Evet, herkese merhaba B H C Teknoloji severleri. Bugün e, çektiğimiz Oppo Reno dört e, inceleme değil de kutu açılışı videosundan sonra bugün de e, Oppo Reno dört e, inceleme videosu, detaylı inceleme videosunu getireceğimiz diğer videonun söylemiştik. E, bugün o videoyu çekiyoruz. Şimdi ilk başta ben kamera performansı olarak kameraya geçeceğim. Ondan sonra ayarlar kısmından e, telefonun kendine has özelliklerini e, göstereceğiz. Ve e, birkaç e, ColorOS özelde özelliği gösterip videomuzun e, kapanışını yapacağız. Şimdi öncelikle bir kameraya girmek istiyorum. Şöyle kameraya girdim şimdi. Şimdi kamerada ilk başta video olarak şu an dört K otuz F P S'teyiz. Şimdi fotoğraf kalitesine geldiğimiz zaman, şimdi fotoğrafta bir x, iki x ve beş x'e kadar dijital zoom bize s-, şey optik zoom sabit yani olanağı sağlıyor. Fakat bunu istediğimiz zaman on x'e kadar çıkartabiliyoruz. Ve aynı şekilde ultra geniş açıyla da fotoğraflarımızı çekebiliyoruz. Şimdi, e, şöyle ilk başta H D R'ı, H D R dediğim gibi otomatikte kalıyor. E, şöyle geldiğimiz zaman parlak renk seçeneklerimiz var ve burada, e, portre modu çok ba-, başarılı arkadaşlar. Acayip başarılı bir portre modu var. Şimdi portre modunda şöyle, burada neon portre gece fotoğraflarınızı, e, dediğim gibi filmlerdeki gibi arkadan gelen ışıklar aynı bu şekilde yapıyor. Renkli portrede ise dediğim gibi, e, sadece nesneyi renkli çekiyor. Şimdi şöyle bir şey var. E, video, e, tarafında. Şimdi, e, şöyle dört K otuz F P S'e kadar ama ben bin seksen altmış öneriyorum yine dediğim gibi. Şöyle yavaş çekim video çözünürlüğü var. Bunu da bin seksene ayarladım. Ama dokuz yüz altmış F P S'te dediğim gibi bunu vermiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi şurada stabilizasyon modu var. Şimdi şöyle bir çekelim mesela. Şöyle bir çekelim. altmış F P S'te. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Fakat hafif bir titreme mevcut. Şimdi şöyle bir de, e, stabilizasyonunu çekelim. Bu da, e, dediğim gibi video kaydettikten sonra gayet başarılı oluyor ve Pro modu da daha geniş açıya sahip fakat, e, gayet iyi bir şekilde sonuç veriyor.
Şimdi şöyle, e, bu telefonu diğer telefonlardan ayıran özelliğin biri de video seçeneklerinde sadece yeşili çekmesi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Sadece yeşilleri çekmesi. Sarıyı da çekiyor. <laughs> Şimdi şurada mavi bir ne-, nesnemiz var. Bu maviyi seçtiğimiz zaman, buna kırmızıyı seçtiğimiz zaman kırmızıya yakın tonları, gördüğünüz gibi kırmızıya yakın tonları çekiyor. Burada aynı şekilde, e, biz, e, kalite olarak orijinale geçtiğimizde altmış F P S'e geçiyor. Şimdi şöyle daha fazla seçeneğimizde ağır çekim video.
Evet arkadaşlar, şu an e, dokuz yüz altmış kare Oppo Reno dört ile çekilen ağır çekim videosunu izlemektesiniz. Örnek video bu şekilde.
Çekim videolarımız arkadaşlar şöyle dokuz yüz altmış F P S'e kadar çektiğimiz zaman mesela hareket algılaması var burada. Şimdi hareket algılama kapalı şu an. Bunu açtığınız zaman hareket ne zamansa ağır çekim videoyu o zaman başlatıyor. Yani başlatıyordan kastım o zaman, e, gösteriyor. Şimdi dokuz yüz altmış F P S olduğu için bunu biz, e, yedi yüz yirmiye çekti bu kendince. E, dört yüz seksende e, bin seksen çekebiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Şimdi ağır çekimde mesela şu an kaydediliyor dedi. Zaten kısa sürüyor dokuz yüz altmış F P S olduğu için. Şimdi kaydedilsin, videoyu izleyelim. Evet, kaydetti arkadaşlar. Bakın dokuz yüz altmış F P S'te hareket algılama açık olduğundan bakın. Böyle videolar size sunuyor. Şimdi ağır çekim video olarak gayet güzel performans veriyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi, e, bazı arkadaşlar işte bana yazıyorlar hani, e, bu modlardan hani daha fazla seçeneğinde Extra H D modu var. Bu ne işe yarıyor diye. Şimdi arkadaşlar fotoğraf moduna geldiğimizde bir fotoğraf çekelim. Sonra buradan Extra H D moduna geçiyoruz. Extra H D'de de bir fotoğraf çekelim. Şimdi gördüğünüz gibi iki fotoğraf aynı. Fakat burada görüntü kalitesini arttırdı. Bu fotoğraf gördüğünüz gibi şu an görünüş aynı fotoğraf ama buradaki farkımız şu arkadaşlar. Megapiksel değeri yüksek bir fotoğraf size veriyor. Bakın. Size daha büyütme vermiyor bundan sonra ama, e, Extra H D'de gördüğünüz gibi buraya kadar büyütme efekti size veriyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan yapayım. Yani farkı bu Extra H D soran arkadaşlar olduğu için. Sonra burada aynı şekilde, e, şuradan çıkalım.
Burada arkadaşlar e, işte ağır çekim hızlandırılmış her telefonda olduğu gibi yine aynı şeyler bulunmakta. E, gece modu mükemmel bir gece modu var arkadaşlar. Tripod modu, özellikle tripodunuz varsa tripodla çekmenizi öneririm size. Kesinlikle mükemmel bir e, çekim yapıyor. Ben şahsen elektrikler gitmişti. E, çektim. Yani zifir karanlık ve çektiği fo- fotoğraf mükemmeldi. Yani hatta varsa göstereyim şöyle. Şöyle bakın. Şu fotoğraf mesela arkadaşlar zifiri karanlık. Yani şöyle bir şeydi. Gerçekten çektiği buydu. Hatta şöyle ben bu normal gece modu, bu tripod modu aktifken ki çektiği fotoğraf. Şöyle bakın. Gerçeği bu yani. Videoda video kalitesi bu. Gece modu hiçbir şey açık olmadan video kalitesi bu. Yani bu şekilde. Ama burada dediğim gibi sanki böyle sabah gibi. Zaten bazı yerlerden hani bazı arkadaşlar diyecek yalan konuşuyor. Hani bu sabah çekmiş falan diye. Arkadaşlar bu video gece saat ikide çekildi. Video diyorum pardon. Fotoğraf gece ikide çekildi. Bakın şurada gördüğünüz e, bir ışık var. Sokak lambası. Burayı telefon e, optik olarak e, dediğim gibi e, renk sadeleştirmesi yapamamış. Bakın şurada da bir yansıma var. Yansımada da, da görüyorsunuz sokak lambasını. Bazı burada hiç yanmıyordu mesela sokak lambası. Şurada yanıyor bakın. Burada da, bu fotoğrafta da var. Bu fotoğraf ama çok kalitesiz bir fotoğraf. Bu dediğim gibi gerçekten mükemmel bir olanak sağlıyor size. Kesinlikle öneririm. Yani ultra şey e, geniş açıda çekebiliyorsunuz. Ultra geniş gece moduyla. E, video olarak da dediğim gibi aynı şekilde stabilizasyon, işte bu bokeh efekti veriyor size videoda. Bunu arttırabiliyorsunuz işte şöyle. Şöyle bir kalite sunuyor size. Elimde şöyle görün. Bunu insan çekebilirsiniz işte eliniz bir nesne. Her bir şey çekebilirsiniz. Şu sonra şu dediğim gibi burada bir sürü seçenekleri var işte bu filtre falan, işte nasıl istiyorsanız o şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, bu şekilde yani iki x beş x kamerada başka söyleyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Yani diğer modlar zaten her telefonda olan modlar, ağır çekim de aynı şekilde öyle. Fakat dokuz yüz altmış F P S ol-, olduğu için göstermek istedim. Bu şekilde arkadaşlar yani.
Başka da yani bir şey yok. Bu zaten şunları falan göstereceğiz. Bunlar hep on bir nokta iki karşılaştırma videosunda gelecek. Bu şekilde arkadaşlar, yani kamera e, testleri bu şekilde. Kamerayla çektiğimiz fotoğrafları da zaten ekleyeceğiz.
Kamera bütün hepsini, ağır çekim olsun, işte panoramaya kadar hepsini göstereceğiz bu telefonun. Yani özelliklerinin hepsini göreceksiniz. Elimizden geldiğince. Yanlışlarımız varsa affola dediğim gibi. Bu şekilde e, telefonu e, göstermiş olalım arkadaşlar. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde e, bizi Youngshot'un Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Oppo telefonlarımızın e, fotoğraflarını çektiğimiz, montajladığımız, telefonla montajladığımız, bilgisayarla değil, yanlış anlaşılmasın, fotoğraflarımızı Instagram Youngshot'un sayfamızdan da görebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince size kamerasını göstermeye çalıştım. Bütün özelliklerine değil, kamera özelliklerine kadar göstermeye çalıştım. Ee, kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi haftalar.